Rüyada vefat etmiş anneyi görmek. Bugün sizlerle oldukça derin ve anlamlı bir rüyanın tabirini paylaşacağız. Rüyada vefat etmiş anneyi görmek. Bu rüya, birçok insanın gördüğü ve anlamını merak ettiği rüyalardan biridir. Peki, bu rüya ne anlama gelir? Gelin, detaylarıyla inceleyelim. Rüyanın genel anlamı. Rüyada ölmüş anneyi görmek, genellikle hayra yorulan rüyalardan biridir. Bu rüya, annenizin sizi koruduğunu, sevdiğini ve size manevi olarak destek verdiğini simgeler. Aynı zamanda özlem ve sevgi anlamına da gelir. Eğer annenizi huzurlu bir şekilde görmüşseniz, bu rüya sizin için güzel gelişmelerin habercisi olabilir. Annenizi mutlu görmek. Rüyada vefat etmiş anneyi mutlu ve güler yüzlü görmek, rüya sahibinin iç huzura kavuşacağına, sıkıntılarının azalacağına ve hayatında olumlu gelişmeler yaşayacağına işaret eder. Anneniz size gülümsüyorsa, bu onun sizden memnun olduğu ve sizin iyi yolda ilerlediğinizi gösterir. Annenizle konuşmak veya sarılmak. Rüyada ölmüş annenizle konuştuğunuzu görmek, bilinçaltınızdaki özlem duygusunun bir yansıması olabilir. Ancak aynı zamanda bu rüya annenizin size manevi destek verdiğinin ve dualarınızın kabul olacağının bir işaretidir. Eğer annenize sarılıyorsanız, bu rüya size huzur ve rahatlık veren bir mesaj taşıyor olabilir. Sarılmak, annenizin sizi koruduğunu ve yanınızda olduğunu gösteren manevi bir işarettir. Annenizi hasta veya üzgün görmek. Eğer rüyanızda annenizi hasta veya üzgün bir şekilde gördüyseniz, bu size bir mesaj olabilir. Bu rüya, annenizin ruhu için dua etmeniz gerektiğine ya da bazı konularda dikkatli olmanız gerektiğine işaret edebilir. Böyle bir rüya gördüğünüzde, annenizin ruhuna bir hayır işleyerek onun huzur içinde olmasına vesile olabilirsiniz. Bu rüya ne anlatıyor? Genel olarak, rüyada ölmüş anneyi görmek, sevgi, koruma, manevi destek ve bazen de hatıraların etkisiyle ortaya çıkan rüyalardan biridir. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, annenizin ruhu için dua edebilir, onun adına hayır işleyerek ona manevi bir hediye sunabilirsiniz. Aynı zamanda bu rüya size huzur ve güven veren bir mesaj taşıyor olabilir. Sonuç, rüyalar, bilinçaltımızın ve manevi dünyamızın bize gönderdiği mesajları içerir. Eğer rüyanız sizi mutlu ettiyse, bu güzel gelişmelerin habercisi olabilir. Eğer rüyanızda bir uyarı sezdiyseniz, bunu dikkate alarak hayatınıza yön verebilirsiniz. Rüyaların anlamını keşfetmek, bizlere kendi iç dünyamızla ilgili önemli ipuçları sunar. Siz de rüyanızda ölmüş annenizi gördüyseniz, yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Unutmayın, rüyalar sadece birer mesajdır ve önemli olan onların bize ne anlattığını doğru şekilde anlamaktır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki rüya tabirinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.